Sen mermileri üretime bırakmışsın değil mi Ayaz?
Evet.
Okey tamam. Mermi sıkıntımız yok o zaman.
Ben topladım mermileri, toparladım. Ben sana o mermiden vereceğim.
Ben almıştım ya şey. Daha vardı gerçi. Ben bendeki yedi altmış ikileri atarım en kötü.
Hı hı.
O diğer silah kullanırım.
Ben sana o mermiden vereceğim.
Ben
Hazineye göndereyim sana. Videoya da şey olur. Onu hiç göstermedin sen hazineyi.
hazine belge yok bende.
Bir tane dergi alabilir misin benzinle beraber? Hazineye göndereyim sana. Videoya da şey olur. Onu hiç göstermedin sen hazineyi. Grubu atayım. Neredesin bakayım?
Tamam bayağı mermi var. O zaman onu da ee, gidelim hep birlikte.
Şeyler veriyordu.
Mega ezme. kırk su veriyor oha. Koşma hızı veriyor artı elli. Hmm. Hmm, bakalım neler varmış. Oha yiyecek altmış veriyor şu.
Evet evet.
Gençler ben yedi altmış ikileri kestim.
Onu almıyorum ama çeşitliliğimiz azalmasın ya görünümde. Hmm. Hmm, bakalım neler varmış. Haritayı okuyorum o zaman.
<laughs>
Oğlum dur yan yana otur.
Aa, havanın kararması
Oturmuyor öyle.
Bir dakika haritayı okuyayım.
bug'dan dolayı. Ama sorun yok.
Oley be, hazineye gidiyoruz.
Araba çok iyi değil mi?
Hı.
Ulan bu da bütün yaptığım mallara iyi değil mi, iyi değil mi?
<laughs> Tamam diyecektim ben yaptım çünkü diye. Hı hı.
Neresi ortası?
Hemen
Benzin var mı benzin?
Bende de yok ki.
<laughs> Hazineye benzinsiz. Benzin var mı?
ben zombilere sıkabilirim. Rahatta kalın.
Benzin var mı benzin?
Bende de yok ki.
<laughs> Hazineye benzinsiz. Benzin var mı? Bari demir kürek yapayım.
Mermi ucu çıktı. iki yüz altmış tane kırk dört milimetre çıktı. yirmi pompalı. Mermi kovanı. Coiling parts çıktı. Ne oldu bilmiyorum. Bu
Üstünüzde demir var mı?
I've got a bad feeling about this.
ne kadar iyi insanlar var hayatta. Ben bunu, niye gelmiyorsun hemşim o zaman? Bu
Üstünüzde demir var mı?
E, hazineleri de çölde oku.
Oo yanıyorum.
Bir tık daha fazla hediye şey. En azından yükseğini yapalım.
Tamam.
Bir de Yasir.
Ben.
E, hazineleri de çölde oku.
Oo yanıyorum.
Bir tık daha fazla hediye şey. Ben benzin bulup geleyim mi?
O tarafa açmışız, bu tarafa gidiyor.
Ben benzin bulup geleyim mi?
Deri yok şimdi de ya.
Oh be. Nasıl geldim? Lap diye buradayım.
Fazladan deri sende yok mu şey?
Bulursan umarım yararlı şeyler için kullanırsın. En içten dileklerimle Nicole.
Gel. Siktir git Nikol. Unutun bizi ya.
Son pikeli.
Ben de yanıyorum. Hemşire nasıl yanıyorsun? Bu tarafa.
Selam bebeğim.
Açtım Yasir.
Heh.
Tamam dur ya. Nereye gidiyorsun?
Neredesin? Ben hala göremiyorum.
Uzaktan biri geliyor.
Araba geri geri hiç gitmiyor ya. Heh.
Bak ileride bir tane kimya istasyonu var.
Aa.
Burası bayağı büyük bir yer.
Bir hasret gemisinde.
Kız.
Tam güneydoğuya doğru gidersen orada üç kilometre.
Demir attım yalnızlığa. Bir hasret gemisinde.
Kız.
Tam güneydoğuya doğru gidersen orada üç.
Ne oldu?
Çalışmıyor.
Evet.
Hadi koşun
Yol
Araba,
koşun.
nereden? Böyle mi?
Abi koşamayız. Arabayı burada bırakamayız.
arabanın içindekileri alıp arabayı alacağız.
Özen'in bu azimine hayranım.
E ne yapacağız?
Ben...
Ben aldım al.
Eee?
Özen Beyze koşacağız mı cidden? Uykusu var milletin.
Ne?
Özen'in bu azimine hayranım.
Ay,
Sen bir şey diyeceğim, gel. Mermi verecektin. yedi yüz tane.
Lan şırkan var burada.
Aha geliyorlar, gidiyorum ben.
Abi geliyorlarsa diğer base'e gidelim. Patlarız vallahi. Geldiler, geri al Özen. Aa, Özen geldiler. Abi bizimkiler nasıl girecek?
gel,
Siz girdiniz de.
girerler girerler.
Elektriği çalıştırın.
Çalıştır Özen.
Dur. Çalıştırmaya gidiyorum. Heyecan bu peşin.
Gelemeyen var mı? Semra gel Semra.
Zombi, kapıları kapatın. Zombi var içeride.
Bütün kapılar kapalı hadi.
Yıldız kim?
Kim? Meto hayırdır Yıldız Yıldız.
Ha, ya
I've got a bad feeling about this.
ben
Abi orada çekeyim seni.
Onu mu soruyorum ya?
Yıldız orada şeyi kastetti galiba yani. Yıldız kim? Meto hayırdır Yıldız Yıldız.
Ha, ya
I've got a bad feeling.
Gelin lan şerefsizler. Deneyip haber veririm ben.
Sen şu anda olsam da
Yo, çalışıyor çalışıyor yani.
Efendim?
Çalışıyor da yani ben bir şey daha attım, ona bakarsın. Bu Discord'dan attım, daha kolay bakarsın.
Tamam. Eyvallah abi sağ ol. Bilgisayarım kasıyor. Niye gelmedi?
Hmm.
Var bende.
Ayı geldi.
Yani bu kadar yok.
Abi burası tehlikeli olmaya başladı. Açık bir yerimiz var mı? Ne kadar var etmesine kanlayın?
Ama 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 ama.
Lan canavarlar geliyor. Lan garip garip canavarlar geliyor.
Evet.
Atla lan, gelme gelme.
Bir de bir kanlı ay on dört gün onu.
Hı hı.
Atıyorum buraya mermi olanları. Siz kullanın. yüz kırk dört tane attım. İnanılmaz sesleri var ya. Yavşak kuşlar.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
O baskından sonra. Üzerimi komple boşaltayım ben o zaman.
Hı hı.
Düşmeye doyamadım. Dipsiz kuyundu.
Biraz
Yeni gelen arkadaşlar.
Oğlum askerim lan ben. Ben de askerim. <laughs> Asker çocuğuyuz.
Gel o zaman kardeş.
Gel lan.
O beni nasıl ittirebilir?
Hadi.
Oğlum senin tekerlekler daha şey.
Abi
Tamam tamam tamam. Tamam tamam yeter.
askeri araçlar
Tamam tamam sen büyük müsün kral?
çekiyor. Ha? Çekme lan. Evet.
ya işte deneyeceğiz bakalım.
Aynen. Aynen. Neymiş aynen.
Biz, biz gidene kadar direkt sen yaptıysan kanka uzaya kadar tırmanırız zaten.
<laughs> Göt. O yüzden araba kullanmayı bilmiyorum. Ben size söylüyorum.
Evet. Ben hep motor kullanıyorum.
O yüzden senin ehliyetin var mıydı? Bak geri geri nasıl çıkıyor? Cidden İstanbul'da ehliyet almak daha zor ya. Bunu kabul etmek lazım.
Çarpışıyorduk.
Bir de şey insanlar var hiç anlamadığım. Burada da yaşıyoruz. Sürücü kursu yazıyor ya.
Kitabı. Bir de Ayaz'a da teknoloji kitabı lazım. Sana bir tane meslek kitabı yapalım.
Ne kitabı yapıyorsunuz ki?
Şey, Semra'ya meslek kitabı. Bir de Ayaz'a da teknoloji kitabı lazım. Karşımıza
Bilince ne yapacaksın aşkım sen bilirsin.
Oğlum çok yüksek lan. Biz buraya nasıl şey yapacağız?
Sürer diyor. Başka binaya girelim abi. Buraya imkanı yok.
Bize bak bitsin diye çatır çatır giriyoruz ama.
Mermi harcamadan.
Şey, şarj ünitesi çıktı lan bu ne oğlum?
Evet. Gelen var mı?
Eğim kasıyorum arkadaşlar. Lan mor zombiler var burada.
Bekliyorum sizi.
Lan
Devam edelim.
babalarını öldürdük. Ben bir öyle bir şey yapmadım. Aa Anadolu. Allah sıçtım. Sıçtım ben gittim. Ölüyorum. Ama aşağıya ben düşersem ağzıma sıçarlar. Sen de git.
Ben seviye atladım. İki seviye.
Yardım.
Geliyorum. Aşağıya atlıyorum. Yasir ayı geldi.
Lan bize kim ne yapabiliyor? Bizi kim alabiliyor? Ayı gelsin olacak.